Selamlar. Haftalık Gündem Sohbet'ten hepinize selamlar. Haftalık Gündem Sohbet, pazar günü saat 12'de yayınlanan bir haftalık gündem programıdır. <coughs> Kendime geleyim bir. Şöyle bir dur. Bugün pazar. Size kahvaltı niyetine <laughs> cumartesi akşamından bir video çekiyorum. Evet arkadaşlar. Umarım güzel şeyler olur haftanın sonu. Bakalım neler olacak. Şimdi haberleri geçelim. Bu arada bir sonraki hafta pazar değil pazartesi günü olacak, onu da söyleyeyim. Beşin Berlin var çünkü. Şimdi The Rock and Roman Reigns lit tributes to Afa Anoa'i following his passing. Maalesef Sika vefat ettikten sonra Afa da hemen ardından hayatını kaybetti. Çok kısa bir süre içinde oldu bunlar. Afa ile Sika zaten Wild Samoans biliyorsunuz. Vahşi Samoalılar. En büyük örneklerinden bir tanesi bu Samoa ailesinin, güreşçi ailesinin en yukarıdan örneklerinden bir tanesi. Ve onların vefatını görmüş olduk maalesef bu yıl. Roman Reigns'le The Rock Afa'yı anmışlar. Sika vefat etmişti. Babası Roman Reigns'in, sonra da Afa amcası vefat etti. Maalesef. Onları anan kişiler tabii ki Roman Reigns'le Rock olacaktı. WWE has left the door open. Ya şimdi şöyle bir şey var. İleride Bobby Lashley'nin geri dönüşü için hani WWE açık kapı bıraktı gibi falan bir şey var. Future appearances aren't impossible. Yani ileride WWE'ye geri dönmesi çok da hani imkansız değil gibi bir şey. Ama niye? Yani don't expect Lashley to accept. Lashley'nin kabul etmesi beklenmiyor falan diye. Şimdi bu MVP muhabbeti var. MVP saymamışlar bu arada ama tam olarak nerede döndü bilmiyorum. Ben birazcık olaya yorum yapacağım. Şöyle bir bakayım, Bobby Lashley bilmem. Fightful Select aynen. Heh, Fightful tamam. Via Cultaholic. Bir kere bugün pazar. Bir kere bugün AEW All In var. Londra'da olduğu için erken saatte. Saat 8'de, mis gibi saatte. Bu akşam gidin All In'i izleyin. Orada hani Ricochet'in zaten AEW imzaladığı duyuruldu. Kesin olacaktır orada. Debut'ünü gerçekleştirecektir ve Bobby Lashley'nin de insanlar diyor ki ulan acaba orada olur mu falan gibi, hani büyük bir şey yapar ama. Bana şey gibi geliyor. Bobby Lashley gelip de böyle ufak bir olay değil de daha büyük bir olaya müdahil olabilir gibi geliyor bana eğer bu böyle bir şey olursa. Ama haberde zaten ileride WWE'ye WWE açık kapı bıraktı. Geri dönebilir. Ivır zıvır falan deniyor da çok bilemedim artık onları. Doğru söylemek gerekirse. Ama buralar şenlenir eğer Bobby Lashley giderse AEW'ya. Göreceğiz. Rhea Ripley loves big beefy girls. Names her dream opponent in WWE.
Şimdi Jade Cargill, şöyle bir şey var. Rhea Ripley iri, ben iri, iri beefy yani böyle nasıl diyeyim, mücadeleci falan, böyle iri, böyle sert sağlam kadınları seviyorum demiş. Yani güreşmek için rakip olarak. Rakip olarak bunlardan hoşlanıyorsa, bunları seviyorsa o tarz rakipler bakar ve hani Dream kim olur acaba hani rakibi falan dediklerinde bir Jade Cargill çıkıyor buradan mesela. Şimdi Jade Cargill ile Rhea Ripley zaten kalıcı şekilde eğer kalırsa Jade Cargill, Rhea Ripley zaten şey oldu artık. O şey ikon olacak yani. Bir aksilik olmazsa, bir sakatlık falan geçirmezse WWE'de bir ikon olacak bence Rhea Ripley. O seviyelere gelecek. Ve Jade Cargill de devam ettiği sürece bence tabii ki karşılaşmaları çok olası. Çok da isterim aslında böyle bir şeyi. Şu an diyor Rhea Ripley şimdilik diyor küçük rakiplere odaklandı diyor. Smaller opponent yani fiziksel olarak küçük rakipler ama aslında iri kadınlarla falan maç yapmayı çok sevdiği için bir Jade Cargill muhabbeti dönüyor yani. Jade Cargill ile Rhea Ripley'nin feud'unu izlemek ister misiniz? Sana soruyorum. Aşağı yaz yorum olarak. Devam. Punk teases potential match with Stone Cold. Bu çok ilginç bir şey mesela. Bu Fanatics Fest var ya, orada sürekli sorular soruyor, röportajlar yapılıyor, o yapılıyor, bu yapılıyor falan, çok güzel bir şey. Yani Amerika'da yaşıyor olsaydım kesinlikle giderdim bu arada. Parası neyse basardın. Giderdin orada arka alanda onlarla. Ya soru sorma ihtimalin olurdu falan. Bu da güzel olabilirdi yani. Kanalı içerik çıkarırdım. Neler çıkarırdım kim bilir oradan var ya. Mis gibi. Neyse. Orada bir işte Stone Cold muhabbeti falan dönüyor da ve Punk tease şey yaptı diyor yani. Neden olmasın tarzı bir şey. Yani Stone Cold Kevin Owens'la maç yapmıştı ve bence çok da sırıtmadı. Gayet yıllar sonra, bu adam 19 yıl sonra maça çıkmıştı. Bence de güzeldi bu arada. Açık samimi olmak gerekirse ben çok eğlenmiştim o maçta. Ama bilemiyorum. Bir daha geri dönüp böyle bir şey yapar mı? CM Punk'la Stone Cold'u maç yapmasalar bile bir yüzleşirken WrestleMania'da görmeyi isterim ama. Başka ne var bu haberler? Bildiğimiz haberler. Aa, Bryan Danielson'ın geleceği bu zaten All In'de çok önemli maç. Ama neyin ne olacağı belli olmaz. Bryan Danielson'ın son maçı olma ihtimali var mı acaba? O devam edecek zaten. Pat McAfee confirms tonight's Raw. Evet, bu şey 5 gün önce haber olduğu için bir haftalık haberlere de değiniyorum. Raw'daki son günüydü Pat McAfee'nin. Şimdi artık NFL'de uzun bir süre orada takılacak. NFL sezonu falan açılıyor. Amerikan Futbol Ligi. Yani benim gram ilgimi çekmiyor ama muhtemelen bu adam WWE'de kazandığı paranın kim bilir kaç katını kazanacak. Çok önemli. Ya bu Pat McAfee gerçekten, nasıl diyeyim size? Spiker ama yorumcu, color commentator daha çok da böyle ne bileyim, Türkiye'de bir örneği var mı böyle aşırı gerçekten çok tutuyor, çok popüler.
Aşırı para da kazanıyor buralardan. O yüzden bence şey ya mantıksız zaten, kalıcı şekilde WWE'nin bir parçası değil. Ara ara gidiyor geliyor. Böyle sezonluk gidiyor geliyor aslında. Yani yerine kim gelecek ama o önemli. Birisinin gelmesi lazım. WWE Star Rhea Ripley shares sweet moment. Bunu gördüm. Bunu gördüm. Şurada bir kız, bu telif gelmesin diye ne olur ne olmaz. Eleanor. Selamlar. Şu kız, küçük kız böyle arkada kalıyor. Rhea Ripley oradan gidiyor falan böyle. Güvenlikler şeyler falan var. Görevliler var orada. İşte biraz uzak tutuyorlar. Tamam şimdi durum falan filan diye. Rhea kızı görünce direkt yanına gidiyor. Tamam sıkıntı yok diye gidiyor. Sarılıyor bayağı bir. Kız ağlıyor falan böyle. Bu şey demek ya. Ya bunu tutturduysan artık bunun devamı gelir. Cody Rhodes, Rhea Ripley bunlar tutturdular abi. Rhea Ripley heel'ken tutturdu. Bak bu çok çok önemli abi. Face karakter, Cena'nın nasıl face olduğunu böyle seyircilerle işte çocuklarla falan böyle bağını falan biliyorsunuz ki keza şu an Cody de o şekilde yürüyor ama Rhea Ripley daha yeni face oldu bu arada. Yani Rhea Ripley uzun zamandır heel'dı. Ve bu haliyle çocuklar falan böyle seviyorsa bir şey diyeyim mi? Rhea oldu. Rhea oldu. Rhea çok rahat. Bak söylüyorum. Rhea şu şekilde devam etsin. İnsanlar şey diyor işte ya gotik, evet bak gotik tarzı bilmem ne. Şu dominant tarzı ilgi çekiyor. Ama bunun dışında Rhea Ripley zaten çok iyi de bir güreşçi. Rhea ikon olmaya doğru gidiyor bak ben söyleyeyim. Bunu her zaman bu kadar erken yaşta ki Rhea Ripley kaç yaşında yani? Bu kadar erken yaşta falan daha 30'una gelmedi. 26-27 yaşında falan galiba. Bu yaşlarda söyleyebiliyorsam, bu bana söylettirebiliyorsa bu beni bile şaşırtıyor yani. Mesela Cody Rhodes daha erken yaşlarda olsaydı söylerdim hani şeyi. Bret Hart has some harsh words. Ya bunu çok şey, çok detaylı da şu an bakmadım. Sadece başlık güzeldi. Vince McMahon'la ilgili tabii ki estirmiş, gürlemiş ki en çok hakkı olan kişilerden biridir bence. <laughs> Şimdi doğru söylemek gerekirse yani. Çünkü Bret Hart ya bildiğiniz Montreal Screwjob gerçekten Bret Hart'tan habersiz şekilde yapılan ve adamın canını sıkan bir şey yani. Yani adam WCW'ye gidecek 2 güne. Gidecek ve diyor ki ben kemerimi kaybettim. O da ayrı bir şey, tamam mı? Kanada'da Montreal'de falan şovum var, Montreal Screwjob. Benim evim burası diyor. Ben burada kemer kaybetmem baba dedi. Şimdi başta oradan başladı zaten. Yani çünkü zaten bir örneği vardı bunun. Alundra Blaze, Madusa WCW'de gidip WWE Kadınlar Şampiyonu olarak WCW'ye gidip onu çöpe attı kemeri. Bunu yaptırdı Eric Bischoff. Ama çok çok iyi olaydı. Samimi olalım, çok çok iyi olaydı yani. Eşsiz bir olaydı. Aynısını istemediği için şampiyonluğunun WCW'ye kaybetti. Oğlum şirketin o döneminin belki de en top güreşçisini kaybettin sen. WCW'ye gidiyor.
Neden? Money. Paranın çok büyük önemi var. Ama diyor ki zaten son bir kez diyor bak madem maça çıkıyorum diyor Montreal'de ben kaybetmek istemiyorum. Raw'da kendim elden veririm Shawn Michaels'a kemeri diyor. Şey Vince güvenmiyor. Bu adam kesin gider falan diyor. Şimdi çöpe falan attırırlar bana orada diyor. Güvenmiyor. Öyle olunca ne oluyor? İşler karışıyor. Arkasından iş çeviriyor Vince. Kemeri Shawn Michaels'a veriyor. Hemen kaçıyorlar oradan, uzaklaşıyorlar falan. Bret Hart da tükürüyor suratına. Havaya eliyle WCW yazıyor parmağıyla falan filan. Yani aslında en çok laf söyleyecek adamlardan biridir yani. <laughs> Hakkıdır yani. I had another 6 weeks left on my contract. Kontratımda 6 haftam daha kalmıştı. There were a million things that could have happened. Biz milyonlarca şey olabilirdi diyor yani benle ilgili. Çünkü çok ya o son dönemleri top seviyedeydi yani. It was a case of liars, yalancılar, cheaterlar, işte arkadan backstabberlar. Hepsi ihanet etti, yalancı, pislik bunlar, hilekar. And guys that made the moment happen. Shawn, Triple H, Vince McMahon. İşte bunlar yaptı diyor. Shawn, Triple H, Vince McMahon. Hepsinin haberi vardı diyor. Ki bende bir tane şey vardı, DVD vardı Bret Hart imzalı. Wrestling with Shadows. İzlemeyenler varsa izlesinler. Montreal Screwjob olaylarına Hart ailesinin gözünden bakıyor. O bence önemli bir şeydir. Ve direkt açık açık diyorlar yani Shawn Michaels, Triple H. Ya Vince zaten yaptı da Shawn'la Triple H'in de parmağı vardı bu işte, biliyorlardı diyor yani. Onlar yok bilmiyoruz falan deseydi bence de biliyorlardı bu arada. <laughs> Yani, bu bilinçli yapılmış bir şey. I wish I knocked them all out. İşte onları zaten keşke indirseydim hepsini. Bak hala bu arada içinde kalmış, görüyorsunuz değil mi? Bret Hart'ın en büyük zaafı da bu abi. İnanılmaz bir kin var. Durmuyor yani. Durmuyor abi. Hep hala böyle ama işte tabi adamın kariyeri değişti yani. WCW'ye gitmek zorunda kaldı. Ayrıca sonra orada Goldberg'den 7 super kick'i geçmiş olsun. Emekli. Ronda Rousey reveals why Becky Lynch singles match never happened. Neden Becky Lynch'le birebir bir maçı olmadığına dair bir soruya şöyle cevap vermiş. I don't know, bilmiyorum. Vince is an 80 year old asshole. 80 yaşında bir asshole bu falan filan işte. Başka bir şey demiyor. They are fantastic, I love them. Kimlerden bahsediyor? Çok fantastikler, seviyorum onları. When asked about Triple H'te Vince'e sövmüş ama Triple H'te Stephanie'den bahsederken harikalar onlar, çok seviyorum demiş. Ya bu aslında bazı şeylerin özeti bu arada, onu söyleyeyim mi? Yani bence bir kan değişimi kesinlikle olması gerekiyordu WWE'de. Ve Vince McMahon gitmesi gerekiyordu. Artık bu değişti. Şirket satılmasına rağmen bakın Triple H devam ediyor. O önemli. Bilen birilerinin bunu yapması gerekiyordu. Şu anda bence çok doğru yoldalar. Ama şöyle bir şey var. Ben bunun sonsuza kadar süreceğini zaten düşünmüyorum. Bakalım kaç yıl daha böyle devam edecek. Bir yerden sonra artık işler değişebilir. Saraya işte WWE izleyenlerin bildiği ismiyle Paige AEW kontratı yakında bitiyor. Haberiniz olsun. Yani olası bir insanlar şey olan WWE geri dönüş falan olur mu diye. Bunlar yani olur mu sorusunu sormanız için şu an umut var. Kapı açık. Neden? Çünkü Vince McMahon yok. Yani WWE satıldı. Çok WCW dedim o yüzden. <laughs> WWE satıldı. Triple H başta. Ne olursa olsun Triple H böyle küskün, dargın. Bak CM Punk geldi. CM Punk geldi. Ben ihtimal dahi vermedim. Vince ölmeden böyle bir şeyin olması mümkün değil dedim. Vince'in ölmesine gerek kalmadı. Anladınız mı? CM Punk geldiyse bence herkesin gelme ihtimali var. İlla düşünürsek birkaç kişi yazarız. Kesin dönemez dediğimiz. Ama mesela bir ya AEW'da kontratı bitti. Ne olacak ki şimdi? Saray'ın gideceği tek adres WCW değilse eğer Paige'in TNA falan olur yani. Ama şu an size bir şey söyleyeyim mi? Şunu soracağım AEW aktif izleyenlere. Saraya ne yapıyor? Aktif güreşiyor mu? Verimli mi? Hiç izlemedim. İlk geldiği zamanlar, debut yaptığı zamanlar bakmıştım. Ne yapıyor? Ciddi bir sakatlığı falan vardı biliyorsunuz. Yani aktif güreşiyor mu? Gerçekten bilmediğim için soruyorum bu arada. Tabii muhtemelen ben bunu çekimden sonra bakacağım ama siz yine de yazın aşağıya. Yani ne olursa olsun abi Paige yani. İşte kadınlar devrimi falan muhabbeti var ya, ben hep söylüyorum. Bir kere daha söyleyeceğim. Şu 2000 işte 14 o yıl o dönemde Paige, AJ Lee bu ikisi bence başlattı bunu. Kadın güreşçiler de güreşirler. Sadece işte seks apellik bilmem ne falan filan değil. Güreşirler. Kadınlar da güreşir. Hareketinin bana göre bu bir harekettir. Bence asıl başlangıcı bunlar yani. Yani şöyle açık açık söylüyorum yani. The Undertaker wants Raw to go back. Undertaker hayatında söyleyeceği en mantıklı sözlerden bir tanesini söylemiş. Netflix'te Raw 2 saate düşsün. O kadar iyi olur ki. Yani canlı izleyenler için zulüm. Yani 3 saatlik şovun 50 dakikası falan reklam. Duruyor duruyor duruyor, o dönüyor bilmem ne reklam oluyor falan. İnsan gerçekten sıkılır. Canlı izleyenler gerçekten nasıl tahammül ediyorlar bilmiyorum. Bak açık söylüyorum bunu. Yılların WWE izleyicisi olarak söylüyorum. Eskiden 2 saatken çok güzel. SmackDown gibiydi işte. Koy yarım saat 40 dakika reklam. Sıkıntı yok işte. 1 saat 20 dakika falan bitiriyordum. Mis gibi. Yormuyor yani, anladın mı? Ama Raw 3 saat çok yoruyor. Undertaker burada haklı. Düşse çok iyi olur yani. The Undertaker told Triple H Raw. Evet, Undertaker'ın Triple H'e Raw'ın çok uzun olduğunu söylemesini biliyorduk. Bunu bir sürü kişi söylüyor bu arada. Hatta bizzat Triple H'in kendisi bile söylüyor da. Bakalım yani o reklamlar falan çok gelir dönüyordur orada. <coughs> Hulk Hogan bak bunu gördüm.
Hulk Hogan, Demokrat Parti'nin Amerika başkan adayı, Biden'dan sonra Kamala Harris olacak falan herhalde. Bilmiyorum artık ne olacak da. Kamala Harris'le ilgili bayağı böyle ırkçı bile söylemlerde bulunuyor. Böyle Hint kökenli olduğu için oraya falan birazcık geçiriyor. Kamala is a chameleon falan. Is she Indian falan? Indian mı diyor işte. Bu şey diyor. Bu kalemun diyor bu diyor. Dönüşüp duruyor diyor. Ne bu Hintli mi falan diyor. Biraz sıkıntı. Buralara girişmiş. Yanlış. Ya bu arada Hulk Hogan'ı bilmiyorsanız hayvan gibi Trump destekçisidir bu arada. Şunu bir kere daha söyleyeyim. Amerika'nın daha böyle muhafazakarları, hani şöyle söyleyeyim. Muhafazakar belki yanlış olur. Muhafazakar da diyebiliriz ama bizdeki kafayla düşünmeyin yani, öyle değil. Bizdeki kafa olduğu zaman muhafazakar dediğin zaman birazcık dine gidiyor kafa. Öyle değil. Milliyetçisi, oranın milliyetçisi Cumhuriyetçiler bu arada. Adamlar Donald Trump falan istemiyor yani, işte Meksikalılar zırt pırt girip durmasın kardeşim, bu nedir falan filan. Yok işte o oluyor bu oluyor falan. Ve Donald Trump kimsenin yapmadığı bir şey yaptı. Bu, ben çok saygı duydum ona. Gidip mesela Kuzey Kore Başkanı Kim Jong İl'le, Kim Jong Un İl nereden çıktı? İl babasıydı değil mi? Aynen. Ya onunla falan görüştü abi. Yani bir düşünebiliyor musunuz bunu, Amerikan başkanı Kuzey Kore? Olamaz yani. İmkansız gibi bir şeydi. Bir görüştü falan. Ya Donald Trump gibi demek ki yapılabiliyormuş isteyince falan diyor yani. Ve bir sürü yerden Amerikan askerlerini çekti bu arada. Çektiği zaman mesela Afganistan'ın falan durumunda görüyorsunuz. Yani adam dedi ki benim askerim sağda solda boşu boşuna yok, biz oraya demokrasi götürüyoruz falan filan diye gittiler. Öyle bir dünya yok dedi. Ben bu askerlerimi çekiyorum dedi. Bak bence doğru. Mesela anladın mı bazı şeyler? Ha, çoğu kişiye göre yanlış şeyler var. O woke kültürünün en büyük azılı düşmanlarından birinin Amerika başkanı olmak. Bak şu devirde Amerika woke falan var ya, yok ediyor yani Amerika. Yani çok aktif herkes. Donald Trump buna tamamen zıt olarak bu devrin başkanı normalde olamaz abi. Bilmiyorum ne olacak bakalım. İşte Hogan'ın da en büyük destekçisi. Mercedes Moné was preparing to return to WWE when Tony Khan made her an offer. Tony Khan, Mercedes Moné yani Sasha Banks'e kontrat teklifinde bulunmadan önce WWE'ye dönmeye hazırlanıyormuş. Onu söyleyeyim. Şimdi gidişi çok yanlıştı ama bir kere daha söylüyorum. Kimler kimler döndü. Bence Sasha Banks de ilerleyen yıllarda kesinlikle WWE'de görünecektir. İşte Vince de işte. Onu da söyleyeyim. <laughs> Yani o yüzden kesinlikle görünecektir. Zaten WWE'de zaten en top seviye kadın güreşçilerden biriyken olması da gerekiyor yani. Ama gidiş şekli bence çok yanlıştı. Direkt kemerleri bırakıp gece maçları varken biz gidiyoruz falan demek çok yanlıştı yani.
Telafi edilmesi gerekiyor bence Sasha Banks tarafından. Sting show up diyor. Sting All In'de Londra'da gözükecek mi falan diye. Gözükmeli mi daha doğrusu Cool Sting? Bilmiyorum. Böyle tatlı bir haberdi. Şu önemli. Roman Reigns'in WWE schedule'ı değişti. Takvimi değişti yani. 13 Eylül'deki bölümü için duyurulmuştu. Sonradan bu kaldırılmış. Yani işler değişti anlayacağınız arkadaşlar. Roman Reigns ne zaman dönecek belli değil. Ama bence ufak ufak ya şu bir aradan çıkaracaklar şeyi. Beşin Berlin çıkacak. Belki de Bad Blood çıkacak, bilmiyorum ama çok Ekim'in 5'inde yani. Oralarda böyle Eylül sonu gibi falan bence bir başlayacaklar. Roman'ın dönüşü. Jimmy'nin dönüşü. İşte belki orijinal Bloodline'ın toplanışı falan. Mesela orijinal Bloodline'ın bir araya gelişinin segmentleri yapılsın. Sadece kamera önünde değil. Sadece ringde değil yani, insanların önünde değil. Arka alan segmentleriyle falan yapılsın. Özel şeyler yapılsın. Ben bunları isterim. Orijinal Bloodline'la fake Bloodline diyelim. Sonraki şu anki Bloodline bir War Games maçı yapılması gerekiyor bence. Devam. Rey Mysterio teases High Stakes Mask vs. Bunu hep söylüyor abi. Dominik'e karşı maske saç maçı. Bakın bu Rey Mysterio'nun yıllar önce CM Punk'la yaptığı maçtı işte. Saçı gitti falan. CM Punk'ın saçının kesilmesi bundan dolayı oldu yani. Straight Edge Society muhabbetleri. Vallahi bence güzeldi ya. Saçının kesilmesi. Ondan sonra zaten değişti. CM Punk da değişti. Tarzı değişti adamın ya. CM Punk bir daha saçını uzattı mı? Uzatmadı değil mi o kadar? Uzatmadı tabii. Doğru. Saç kesildikten sonra hep bir seviyede tuttu yani. 2010'du zaten o. 2011'de tabii. Hiçbir zaman bir daha öyle buralara kadar falan uzatmadı yani saçını. Şimdi bunu Dominik'le istiyor ve bunu ısrarla söylüyor bakın. Çok istiyor bunu Rey Mysterio. Tatlı da olabilir ya. Allah güzel olabilir. Trilogy does happen diyor. Üçleme eğer olursa diyor, aynen bunu bir yapalım diyor yani. Allah güzel olur bence, izlenir de yani. Çünkü şey yani zırt pırt mesela o olayıyla tamam yani maç yapıyor maç yapıyor ama bir şey olması lazım. Bir turu falan olması lazım. O bence çok ilgi çekici bir tür olur. Yani Dominik'in saçlarının gidişini görmek, ya maske giderse? Ya Rey'in maskesi giderse? Aa. Mandy Rose announced for return to Pro Wrestling Show. Evet, Mandy Rose Pro Wrestling Show'una dönüyormuş. Bir daha WWE, WWE falan göremez gibi diyecektim. DraftKings. Ne? Crowning Glory mi? İlginç. Hayırlısı. Yani OnlyFans'e gidip WWE'de kazandığı paranın kat be katını kazanıp oralardan yürüyen.
Bir hanımefendi kendisi. Kendi tercihidir. Sergilemeyi seviyormuş demek ki. John Cena reveals surprising low salary. Evet. Kontratının ilk... Bu çok ilginç bir şey bu arada. İlk kontratı bu. My contract was for 12.500 dolar. <laughs> İngilizce'de Türkçe. Yıllık 12.500 dolar. Bakın arkadaşlar, yıllık 12.500 dolarlık bir kontratı varmış. İlk kontratı. Ve kiram benim diyor 1200 dolardı diyor. Ama bu arada 1200 dolar, bak bir şey diyeceğim işte, Amerika'da enflasyon böyle bir şey işte bak. O kadar yok. Ben Amerika'da 2008 yılında benim kiram 900 dolardı. Yok 1000 dolardı, ne 900, direkt tabii düz 1000 dolardı. Bu kaç yılı? İlk kontratıysa bu 2002. Tabii. 2002 yılı işte. Bakın 1000, tabii başka bir evde oturuyordur. Muhtemelen daha da şey falan ama hani böyle uçmuyor yani, anladın mı? Bizdeki gibi böyle enflasyon, işte paranın değersizliği, değer kaybetmesi falan gibi. O zaman sallıyorum 25 yıl önce 1000 dolar olan şey, 1000 lira olan şey bugün kim bilir ne kaç olurdu yani, anladınız mı? 100 müz olurdu yani belki. Çok ilginç. Kiram o kadardı falan demiş. Bu da unutmayayım diye koydum. Pazar günü zaten söyledim. Bugün akşam saat 8'de AEW All In var. Ya beni izleyenlerin büyük bir çoğunluğu WWE takip edenler doğal olarak. Ben WWE içeriklerini yaptığım için, ama alternatif isteyenler için ki AEW zaten izliyorsunuz, izleyenler var. Hiç izlemeyenler için bence açıp bakma şansı. Çünkü erken saatte. Bu da güzel. Açıp bir bakın yani. Kardeşim AEW Forbidden Door koyuyorsunuz. Burada WWE güreşçileri var ya. <laughs> Falan diye. Gelin bakalım. Bu da şey, Forbidden Door Londra'da olmayacak diyor. Yok, Londra'da olacakmış 2025 ama All In olmayacak. All In zaten Amerika'da olacaktı. <coughs> Bunu ben hatırlıyorum. Haberini yapmıştım. 2026'da All In İngiltere'de olacak. Forbidden Door 2025'te İngiltere'de olacak. Şey değişmeyecek. Şey değişiyor. Söyleyin. 2025 All In orada olmayacak. Öyle. Bu da son haberdi arkadaşlar. Haftalık gündem sohbet bitti. Artık önümüzdeki hafta yarından itibaren Bash in Berlin haftasındayız. Güzel olacak. Bash in Berlin tahmin videosu, simülasyonu, direkt yayını, ardından inceleme videosu. Haftalık gündem sohbette pazartesiye kayacak. Valla bence çok keyifli bir hafta bizi bekliyor. Her Premium Live Event haftası benim için çok eğlenceli oluyor. Sizler de bana katılıyorsunuz. O yüzden hepinize teşekkür ederim. Ben kaçtım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.